Kızılcık Şerbeti yetmiş birinci bölümde neler olacak? Kızılcık Şerbeti yetmiş birinci bölümüyle izleyiciyi yine ekran başına kilitlemeye hazırlanıyor. Geçtiğimiz bölümde özellikle Doğa ve Fatih'in evliliklerinde yaşanan sorunlar dikkat çekmişti. Yeni bölümde bu iki karakterin beklenmedik karşılaşması ilişkilerine dair önemli gelişmelerin habercisi olabilir. Doğa ve Fatih arasındaki bu yakınlaşma izleyicilerde büyük bir merak uyandırıyor. Acaba ilişkilerini düzeltmek için bir adım atacaklar mı? Yoksa daha büyük bir krizin eşiğinde mi olacaklar? Cevabı öğrenmek için takipte kalın. Bu arada Görkem'in Mustafa'yı tuzağa düşürme planı da heyecanla beklenen bir diğer gelişme. Mustafa'yı başka bir kadınla tanıştıran Görkem, Nilay ve Mustafa'nın arasını bozabilecek mi? Görkem'in bu hamlesi dizinin entrikalarla dolu hikayesine yeni bir boyut kazandırabilir. Sonraki bölümde neler olacağını kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Ayrıca Kıvılcım ve Ömer'in boşanma süreci de duygusal anlar yaşatacak. Kıvılcım'ın "benim için artık yolun sonuna geldik" demesi izleyicileri şok ederken yeni bölümde bu ikilinin ilişkisi nereye varacak sorusu akılları kurcalıyor. Ömer'in Kıvılcım'a karşı duygusal çıkışı ise dizinin dramatik yönünü güçlendiriyor. Fragmanı izlemeyi unutmayın ve heyecan dolu bu gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olun. Kızılcık Şerbeti on bir Ekim Cuma saat yirmide Show T V'de.